Kimsin sen? Ne istiyorsun benden? Kimsin sen?
Aktarmayı sorunsuz hallettik mi? Gerisi rahat.
Adem.
Yatmadın mı?
Ee, yok, seni bekledim.
Ece uyudu mu?
Hı hı, uyudu, uyuttum. Sen iyi misin?
İyiyim. Niye?
Yok, öyle sordum. Yani sabahtan beri biraz tuhafsın da.
Tuhaf bir gündü. Üstümü değiştireyim.
Adem ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum Nevin?
Niye kapatıyorsun kendini böyle bana? Neden korkuyorsun?
Hiçbir şeyden korkmuyorum Nevin. Neden korkacağım?
Ben seni bilirim. Sen kafanı bir şeylere taktığında böyle sessiz olursun. Hani bizi neden korumaya çalıştığını bilmiyorum ama bence hata ediyorsun. Ben senin karınım.
Sen, senin ne işin var burada? Ha ya biri görseydi seni? Niye geldin buraya?
Çünkü gelebiliyorum.
Tamam, boş boş konuşma.
E ne yapalım, masal mı anlatalım? E tamam. Bir varmış, bir yokmuş. Kötü kalpli kraldan kurtulmak isteyen mahzun ama biraz sinirli prensesimiz sahneye gelir.
Umarım boşuna gelmemişsindir. Şu numara kime aitmiş bulabildin mi?
Ya nereden bileyim, kayıt yok, bir şey yok. Maniye ben polis miyim?
E o zaman niye geliyorsun? Ha senin için eli kolu uzun demişlerdi. Bir polis arkadaşı falan yok mu?
E ya var da böyle kıytırık işler için kredimizi harcayamayız. Kusura bakma bacım.
Ha, kıytırık iş. Senin ne yaptığını biliyorum diyor. Bizimle ilgili bir şey öğrendiyse ikimizi de ilgilendiriyor. Farkında mısın?
Bak burası çok önemli. Eğer bu şahıs senin ne yaptığını biliyorum diyorsa muhtemelen ne yaptığını biliyordur.